Merhaba, ben Yağız. Size harita bilgilerimi göstereyim. Diyelim bu Afrika. Bu bu bence bu bir em, Hindistan.
Bakayım hangisi Hindistan?
Hindistan.
Tamam.
Bu bir Çin.
Rusya'yı göster.
A- Avustralya. Rusya.
Ee, Antarktika.
Antarktika.
Aha. Aa, Fas.
Fas.
Evet. Ee, Türkiye.
Türkiye.
Ee, İzlanda. Iceland.
İzlanda.
Iceland. Grönland. Kanada. Ee, Amerika Birleşik Devletleri. Ülke olan Amerika. Evet. Brezilya.
Bu Brezilya.
Hı hı. Brezilya'da ne vardı?
Brezilya'da Amazon ormanları vardır.
<laughs> Evet. Başka hangi ülkeleri biliyorsun Yağız? Avrupa'dan mesela İspanya'yı gösterebilir misin?
Ve İspanya burası da.
İtalya.
İtalya.
Pizza hani pizza yeniyordu.
Av- Bu da İtalya.
Evet.
Ne?
İngiltere.
Bu da İngiltere.
Ee, başka var mı?
Başka?
Aklına gelen.
Burası neresi?
Ha şeyi göster. Çin'i gösterdin mi?
Yes.
Japonya.
Hayır. Japonya burası da.
Evet.
Bu, bu nedir?
Orası Papua Yeni Gine.
Papua Yeni Gine burası da.
<laughs> Evet.
Ama çok küçük bir yermiş ha.
Evet. Peki biz nerede yaşıyoruz şu anda?
Bundan bile. Biz şu anda Türkiye'de yaşıyoruz.
Türkiye hangi kıtada?
Türkiye Asya kıtasında.
Asya.
Ama benim doğduğum yer Fas.
Evet.
Fas da Afrika kıtasında.
<laughs> Evet. Peki sen şimdiye kadar hangi ülkelere gittin biliyor musun?
Ben Amerika'ya gittim.
Evet. Amerika'da neler gördün?
Amerika'da süper şeyler gördüm. Ondan sonra geçtik başka yerlere.
Sen İspanya'ya gittiğini biliyor musun? Bebekken İspanya'ya gitmiştin sen.
Bebekken de ben İspanya'dayım.
Evet.
Bu kadar mı?
Ve size bir sun sunayım.
Heh.
Burada Madagaskar'daki Madagaskar burası da.
Hı hı. Evet.
Ve tabii şunu söylemem gerektir ki ben derim, derim.
Bitti mi?
Brezilya.
Brezilya. Göstermiştin zaten. Bitti mi?
Evet. Unutmayın, haritayı bilmiyorsunuz. Yağız Efe ve ablası Yağmur'a sorunuz.
<laughs>
S eh, <laughs> numaramız sıfır nokta sekiz sekiz seksen sekiz.
Çok güzel.
Ama şunu unutmayınız ki haritayı bilmeyenler bize uğrasındır. Numara sekiz bin sekiz yüz elli. sekiz bin sekiz yüz elliyi aradığınızda nokta com'a basın. Sonra da bilgisayardan kameraya bakın ve anlarsınız.
Tamam.
Ve son. Çekin ve cumaları. Bu kadar.